Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık bir poğaça tarifim var ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı sütümü aldım. Sıvı yağımı ilave ettim. iki yemek kaşığı yoğurdumu ekledim. Şöyle bir iki karıştırdıktan sonra üzerine tuzumu, toz şekerimi ve bir paket kuru hamur mayamı ilave ettim. Yani bir yemek kaşığına mukabil geliyor. Bir yumurta akını ekledim. Yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım arkadaşlar. Su ve sütün ılık olması gerekiyor ki çabucak mayalansın. Yani mayalanma işlemini hızlandırsın diye. Şöyle bir iki karıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra üzerine ununu eleyerek ilave ediyorum. Bütün tariflerinizde ununuzu eleyerek kullandığınız zaman daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Şöyle spatulamla bir iki karıştırıyorum. Daha sonra oda sıcaklığında beklettiğim, erittiğim tereyağımı üzerine ilave ettim. Ununu azar azar temkinli bir şekilde ilave ediyoruz. Çünkü unun markasına göre, yumurtanın büyüklüğüne göre alınan un miktarı değişecektir. Kaşığımı içerisinden temizledim, çıkardım. Daha sonra yaklaşık iki üç dakika hamurumu iyice özleşinceye kadar yoğurdum. Ne kadar iyi yoğursanız o kadar iyi bir sonuç elde edersiniz arkadaşlar. Birazcık daha un ilave ettim ve yoğurmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurum çabucak toparlandı. Görüyorsunuz muhteşem oldu. Şöyle üzerini streçle kapatıp oda sıcaklığında yaklaşık bir kırk beş dakika mayalanmasını bekliyorum. Ortamın sıcaklığına göre mayalanma süreci azalıp veya eksilebilir arkadaşlar. Hamurum mayalandı. Şöyle tezgahımın üzerine aldım. Tekrar bir yoğurdum. İçerisindeki fazla havasını aldım. Daha sonra ortadan ikiye böldüm ve bu iki parçayı da altı eşit bezeye böldüm. Yani bu malzemeden on iki adet poğaça elde ediyoruz arkadaşlar. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. altı eşit bezeye böldüm hamurlarımı. Şöyle elimde yuvarlayıp bir kenara bırakıyorum. Bu şekilde yuvarladıktan sonra üzerinin kurumaması için bir jelatinle kapatıyorum. Bir on dakika daha dinlendiriyorum. İyice mayalanmasını sağlıyorum. on dakika dinlendirdikten sonra bezemin bir tanesini alıp parmak uçlarımla hafifçe bastırıp çay tabağı büyüklüğünde açıp şöyle içe doğru rulo şeklinde kapatıp daha sonra ağız kısmını iyice kapatıp silpat serdiğim fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum.
Görüyorsunuz tarifimiz hem çok kolay, basit, pastanelerde satılan poğaça tadında, lezzetinde. Ayrıca bu tarifi yapıp arkadaşlar derin dondurucularınızda saklayabilirsiniz. Elinizin altında hazır poğaçalarınız olacaktır. Özellikle çocuklarınızın beslenmeleri için çıkarıp tüketebilirsiniz. Dışarıdan alma yerine kendi evde yaptığınız tamamen doğal, sağlıklı poğaçaları yedirebilirsiniz çocuklarınıza. Ben bütün hamurumu bu şekilde hazırlayıp fırın tepsimin içerisine diziyorum. Dizdikten sonra fırın tepsisinde de yaklaşık bir on dakika tepsi mayasının gelmesini sağlıyorum. Bu mayalanma süreçlerine dikkat ettiğiniz zaman yumuşacık, puf puf kabarmış yumuşacık poğaçalarınız olacaktır. Yine üzerini kapattım kuruyup kabuklanmaması için. Evet, hamurum on dakika dinlendi. Daha sonra üzeri için ayırdığım yumurta sarımın içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Ve şöyle her tarafına gelecek şekilde yumurta sarılarımı üzerine sürüyorum. Yumurta sarılarını sürdükten sonra eğer dilerseniz üzerine çörek otu, susam veya haşhaş serpiştirebilirsiniz. Ben bugün sade bir şekilde hazırladım arkadaşlar. Evet, bütün yumurta sarılarımı sürdükten sonra önce şöyle bir bıçak yardımıyla üzerine çizikler atıyorum arkadaşlar. Şu şekilde iki çizik üzerine atıyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar çünkü herkesin fırınına göre pişme süreci değişecektir. Arada bir kontrol edin. Şu şekilde renk almışsa poğaçalarınız pişmiş demektir. Fırından çıkardıktan sonra bir on dakika dinlendirelim. Daha sonra bakın şöyle yumuşacık mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. Poğaçalarımız hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet şifa bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Poğaçalarımız hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.